Şefkat, acıya karşı gösterdiğimiz duyarlılık ve bu duyarlılıkla harekete geçme motivasyonu demektir. Empatiden farklıdır, acımaktan farklıdır. Bu bağlamda bizim zihnimizin bir yerinde adına şefkat dediğimiz kavram bundan biraz daha farklı. Şefkat, yaşam içerisindeki acıya karşı gösterdiğimiz hareket, eyleme geçme ve o duyarlılığı kapsayan tüm evrensel ve bilge duruşu kapsadığı için hepimizin hayatında olması gereken çok önemli bir değer. Kendine şefkat, tıpkı çok yakın bir arkadaşınıza gösterdiğiniz acı çekerken, çok yakın bir arkadaşınıza gösterdiğiniz o duyarlılık gibi, onun acısını dindirmeye yönelik göstereceğiniz tüm refleksif ve reflektif davranışlar gibi aynısını acı çekerken kendimize de yöneltebilme becerisidir. Öz şefkat bu kadar önemli ve bu kadar kapsayıcı bir tarafa sahiptir. Şimdi biz genellikle dışarıya şefkat gösterirken çok daha vericiyiz. Çok daha o özellikle kadınlar üzerinden devam eden o annelik algısının devamı, uzantısı gibi sayılan o şefkat, bizim biraz daha hem evrensel dilde öğrendiğimiz hem evrimsel süreçlerde öğrendiğimiz, bildiğimiz, yani bize zaten adapte edilmiş olan, hem de toplum tarafından biraz daha teşvik gören tarafı, yani annelik ve şefkat kısmı biraz daha popüler. Fakat kendine şefkat kısmı toplumumuzda ne yazık ki şimdiye kadar çok fazla yer edinemedi. Genellikle başkasına şefkat gösterme ve birinin acısını gidermeye yönelik çok daha iyiyiz. Ama öz şefkat bize işte bu başkaları için, sevdiklerimiz için, değer verdiklerimiz için her ne yapıyorsak, her ne duyarlılık ve hareket, eylem, davranış yapıyorsak tüm bunları kendimiz için de yapabilme cesareti veriyor. Bu bakımdan öz şefkatin çok önemli bir parçası var. O da cesaret. Şefkat odaklı terapiler Paul Gilbert tarafından geliştirilmiştir. Türkiye'deki 3. dalga, 3. nesil terapilerin, dünyadaki 3. nesil terapilerin en önemli merkezinde, en önemli ayağını oluşturuyor aslında şu anda. Bu ne demek? İsterseniz bilişsel terapilerle çalışın, isterseniz dinamik terapilerle çalışın. Çalıştığınız tüm terapi ekollerinin yanı sıra şefkat odaklı terapiyi eklemleyip, eklektik ya da merkezde bir yerde tutarak yol aldığınızda, yani bunu tabii ki danışmanlar ve psikoterapistler için söylüyorum. Terapiler böyle ilerlediğinde çok daha insan parçamızla ilerlemiş oluyoruz. Öbür türlü hepimiz bir gün, günün birinde ya da ihtiyaç duyduğunuzda terapi almak, destek almak durumuna gelebilirsiniz ya da gelmişsinizdir. Tam orada aslında kendinizle ilişkiniz açığa çıkar.
Benim diğerleriyle olan ilişkim bir derttir ve bununla terapilere gelirim ya da danışmanlık hizmeti almaya gelirim ama tam orada şunu fark ederim. Kendimle ilişkimde birçok problem var. Kendime yardım etmekle ilgili ya da acı çeken kendimle ilişkimle alakalı bir sorun var. İşte tam orada yapabileceğimiz en iyi şeylerden bir tanesi bu şefkat odaklı terapilerle çalışan uzmanlarla birlikte ilerlemek. Çünkü böyle olduğunda kendimiz için yapabileceğimizin en iyisini yapmış oluyoruz. Hem bütün formülasyon ilerliyor, yani terapi formülasyonu ilerliyor, hem de bir taraftan da kendimiz için çok iyi bir şey yapmış oluyoruz. Yani şefkati öğrenmiş oluyoruz. Bu nasıl, bu bilgelik nasıl ilerler? Bunu öğreniyoruz. Bana kalırsa dünyanın en önemli problemi, dünyadaki bütün savaşların tek sorunu zaten insanın kendi kendisiyle savaşı. Dolayısıyla insanın bireysel anlamda kendisiyle savaşını gidermedikçe, oradaki kendisiyle savaşan ve kendi kendine acı veren o insana dönüp bu hem acı çeken hem acı veren taraflarını öz şefkat bağlamında, şefkat bağlamında bir şekilde düzenlemedikçe dünyanın gerçekten kapsayıcı manada huzura ve dinginliğe ulaşması çok zor. Öz şefkat birçok ezberi bozuyor. Mesela genellikle danışanlarımızın ya da işte psikoterapi hizmeti almak için gelenlerin ya da kendisine destek alıp biraz daha iyi ilerlemek, yaşamda daha kendisiyle barışık ilerlemek isteyen insanların genellikle kişilerin tavrı şu. Bu şefkati ben biliyorum zaten. Yani şefkat aslında benim bilmediğim bir şey değil ki. İşte annemin bana yaptığı gibi. İşte düştüğümde bana yardım etmek, beni de düştüğüm yerden kaldırmak, acılarımı gidermek falan. Aslında burada bu benim bildiğim bir şey diye tarif ediyorlar ama hep dikkat edersek bu cümlenin tamamında dışarıdan alınan bir şey tarif ediliyor. Ya da bir yere verilen bir şey olarak, yani başka birine verilen bir şey olarak tarif ediliyor. Çoğu durumda biz bu ayrımı yapmak durumunda kalıyoruz. Çünkü acımak, <laughs> arabesk toplumlarının en iyi yaptığı şey. Acımak, birine acımak ya da size acınılmasını beklemek karmaşası asla ilerletmeyen, insanın kişisel yolculuğunda kendisini o bilge seviyeye gelmesine asla yardım etmeyen, donatmayan bir şey. Bu bağlamda acı ve acı üzerinden kurbanlar oluşturarak ya da kendimizi kurban oluşturarak yola devam edebilmemizin imkanı yok. Bu bakımdan öz şefkat ne tür bir ezberi bozuyor? En güzel bozduğu ezberlerden bir tanesi acımak, şefkat acımak değil. Yani acımak dediğimiz şey, birine acımak, onun elindeki tüm eylemleri yok saymak anlamına geliyor. Kendi iyiliğini ve donanımını arttıracak, acısını gidermek için göstereceği bütün tepkileri yok saymak anlamına geliyor. Çünkü ben sana acıyorum, Ve şuna inanıyorum, kendin için hiçbir şey yapamazsın. Kendi acını gideremezsin, toparlanamazsın, daha iyi bir yere getiremezsin kendini. Kendinin daha iyi bir versiyonu için sorumluluk alman mümkün değil. Genellikle acımanın bu türden bir duruşu olduğu için şefkatle karmaşasını biraz anlasak da bir taraftan da tabii ki ister istemez şefkati bir kere daha tanımlama ihtiyacı ve ayırma ihtiyacı duyuyoruz. Neydi şefkat? Acıya karşı gösterdiğimiz çok önemli davranışları ve hareketi de kapsayan en önemli motivasyon. Acıyı gidermeye yönelik motivasyon. Peki başka neyle karıştırıyoruz? Öz şefkat hangi ezberi bozuyor? Öz şefkat empati değil. Belki toplumdaki çok fazla kişisel gelişim kitaplarının çokluğuyla empatik ol, başkasının acısını hissetmeye çalış çok vurgulandı. Yıllardır da bu var. Sıklıkla da biz toplumsal barışın ve kişisel huzurun bir başkasının acısını hissetme becerisine bağlı olduğuna inandırıldık. Garip bir şekilde empatik olmamayı ruh sağlığı bozuk olmakla çok kolayca eşleştirdi uzmanlar ama orada biraz duralım. Empati bir başkasının acısını hissedebilme becerisi. Empati seni hissedebilirim der. Şefkat seni tutabilirim der. Dolayısıyla şefkat seni tutabilirim diyen, o senin acını hissedip hissetmemekle ilgilenmeyen, daha çok sen acı çekerken seni tutmayı, kapsamayı, yatıştırmayı, sakinleştirmeyi kapsadığı için empatiden çok daha hareketli, çok daha güçlü, cesaret isteyen, cılız olmayan, anlaşıldığı gibi. Çünkü şefkat daha cılız, daha pasif, daha böyle humanistik yaklaşımların bir parçası olarak bir yerde eylemden uzak bir şey gibi tarif edildi genellikle. Ama tam aksi şefkat baştan sona kadar hareketlilik içeriyor. Davranışa geçme ve davranışın değişimini aslında bize motive ediyor. İşte bu bağlamda da şefkat acımak değil, şefkat empati değil. Biz doğduğumuz günden beri kendimizdeki acıları giderebilmek adına aslında hep eylem halindeyiz. Bir bebeği düşünün, karnı acıktığında annesi onu doyuruncaya kadar, bakım verinceye kadar ağlar. Şöyle dediğini düşünün bir bebeğin, ya ayıp değil mi şimdi az önce daha yeni yemek yemiştik aslında, yedirmişti annem ya da işte daha yeni beni emzirmişti. Aksilik görüyor musun işte milletin içinde ağlıyorum çok ayıp oluyor gibi bir şey söylemez. Neden söyleme? Peki biz biraz büyüdüğümüzde neden acıktığımızı söylemeye utanıyoruz? Yani burada şefkati şimdi bir yere koyalım. Yani insan belli bir sürecin içerisinde o dışarıdan bakışı keşfedinceye kadar, kendini yargılamayı ve eleştirmeyi fark edinceye kadar çok kendisiyle ilişkisi çok iyi. Düştüğünde ağlamayı, canı acıdığında canım yanıyor demeyi falan aslında çok güzel. Kendi lehine ve kendi acılarını gidermeye yönelik oldukça aktivist bir tavır içerisinde. Ama biz ebeveynler olarak çocuğa, genellikle acı çeken çocuğa Acı çekmiyormuş gibi yapı daha çok bastırdığımız için ve güçlülük teması üzerinden acıyı pasifize etme, acıyı göstermeyle ilgili çok fazla yaraladığımız için çocukları ne oluyor? Dolayısıyla yolun sonunda biz şunu öğreniyoruz. İnsanın kendisine acıması değil, kendi acısına empati duyması değil, kendisi gibi acı çekene doğru bakıp empati göstermesi değil. Ama kendisi acı çektiği zaman, düştüğünde, dizi acıdığında hakikaten burası acıyor demek ve acısını giderebilmek için oraya biraz pansuman yapmak ya da hareket etmek, oradaki acıyı pasifize etmekle ilgili harekete geçmek galiba büyüdüğümüz zaman yerini utançla değiştiriyor. İşte bu bağlamda utancın ve öz eleştirinin panzehiri öz şefkattir. Genel olarak ilişkilerimizde, sosyal ilişkilerimizde, romantik ilişkilerimizde bir takım davranışlarımız var, alışılageldiğimiz davranışlarımız var ama özellikle partner, yani daha çok romantik ilişkilerimizin içerisinde çekici bir alan oluştuğunda, özellikle elektrikli alan, birbirine insanların daha hoş geldiği ve birbirini mıknatıs gibi çektiği bir yerlerde şehvetin dozu yükselecek. Bu çok normal bir insansı tavır ve bunun eksikliğinin olduğu bir yerde tabii ki en başta ne olacak? Evrimsel olarak bu bizim işte cinsiyet olarak sorun yaşamamızı sağlayacaktır. Elbette ki birbirimizi arzu edeceğiz, isteyeceğiz. Ama şehvetle ilgili kısım bazen dozu kaçtığında, yani bir ilişkinin, romantik ilişkinin merkezinde evlilik olabilir ya da başka türlü herhangi bir yakın ilişkinizde, romantik ilişkinizin içerisinde eğer şehvet çok fazlaysa, çok merkezde bir yerdeyse o zaman sizi siz yapan, ilişkinizde ilişki yapan şeyin adı tamamen cinsellik, temas ve şehvet oluyor. Merkezde bir yerde kalıyor. Peki bunu bir takım olaylar ve yaşam akışı içerisinde bunlar biraz daha pasifize olduğu durumda ne olacak? Bu ilişkiyi tutan şey ne olacak? Burada kocaman bir soru işareti ortaya çıkıyor. Şehvet mi, şefkat mi kısmında şefkat birbirini tutabilmek, yani partnerlerin herhangi bir acı halinde, sıkıntı halinde birbirinin acısına duyarlı olabilmek, birbirini tutabilmek, kapsayabilmek ve onun acısını gidermek için eyleme geçmek. Bazı durumlarda, bakın bütün acıları biz gideremeyebiliriz. Hayatta ölüm diye bir gerçek var. Hastalıklar diye gerçeklerimiz var. Böyle durumlar yaşadığımızda ne yapacağız o zaman? O zaman da acı çekerken sadece çok basit bir kelime oldu. Yanında durabilme güçlülüğü, cesareti gösterebilmek. Acı çeken birinin yanında durabilme. Belki de acısını tam hissetmiyor olsanız bile, ne olduğunu anlamıyor olsanız bile, o acı çekerken ona eşlik edebilme cesareti gösterebilmek. Söylerken çok basit gibi olabilir ama yaşarken inanılmaz anlamlı ve zor. Bu bağlamda devamlı olarak bunu tekrar etmek ve deneyimlerimizin içerisine eklemek zorundayız. İlişkilerde Şehvet mi şefkat mi kısmında ikisinin de ortalama düzeyde ve işbirliğiyle gidebildiği ilişkiler muazzam yürüyor. Ama şefkatin dozu arttığında o zaman bedensel acılar ve ruhsal acılar devreye giriyor. Şehvetin dozu arttığında, şefkatin dozu arttığında ise özellikle kadınlar anneleşiyorlar. Yani hep şefkat, eşine şefkat gösteren bir kadınsılık ortaya çıkıyor. Ama hiç kimse annesinin bir takım işaretlerini taşıyan bir kadından uyarılmak istemez ya da onunla bir cinsellik yaşamak istemez. Bu tam tersi için de geçerli. Bir erkek modelinin daha fazla babanın temalarını taşıyor olması, daha baba gibi tutuyor olması ilişkiyi, evet, o birlikteliği bir yere kadar götürür ama şehvet alanını paramparça eder. Bu bağlamda ikisini de işbirliği içerisinde gerektiği şekilde taşıyabilmek, tabii ki bunun için de olgun, olgun bir ilişki seviyesi yakalayabilmek, umarım, dilerim hepimiz için mümkün olur.